Buraya nasıl girmiş gerçekten bilinmiyor ama ee, fan çalışınca, yani pervane çalışınca buradan kaçmak istemiş. Fakat hiçbir çıkış yok. Normalde şu gördüğünüz delikten girmiştir hayvan değerli dostlar. Ama bu çalıştığı için maalesef çıkacak yer bulamamış. Orada kalmış. Normalde radyatör sıcak oluyor, yani su sıcak olduğu için hayvan üşümüş demek ki bu radyatörün sıcak olan bölgesine girmiş ve orada ısınmış. Ama maalesef e, araç çalıştığı zaman e, Range'lerde fan pervanesi direkt çalışıyor. Dolayısıyla bu da değerli dostlar direkt çalıştığı için, hatta şurası bakın kedinin tüyü var. Gördüğünüz gibi burayı kırmış. Şu kenarını kırmış. Burası çarpmış. Demek ki hayvan çıkmak istemiş. Çıkamamış. Şurada da var kedi tüyleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazdan çıkartacağız. Selamünaleyküm değerli dostlar. Herkese merhabalar. Evet. Yoğun tempo devam ediyoruz. Akşam saati. Range Rover Sport aracımız var. Aracımızda muazzam bir koku var arkadaşlar. Sağ olsun müşterimiz ziyarete gelmiş. Şöyle paylaşıyorum. Aracımızda bir tane e, hayvan ölüsü var. Şimdi beraber kaldıracağız sizlerle ama ne olduğu bilinmiyor. Aracın sahibi, yani kullanıcı, araçta yoğun bir şekilde koku geldiğini belirtti ve şu an ciddi bir şekilde koku var. Şimdi aracı lifte kaldıracağız. Çift maskeyle çalışacağız. Koku gerçekten rahatsız ediyor. Kedim ölmüş, fare mi kalmış? Alt tarafta biraz e, sıvı lekeleri var. Kan mıdır, başka bir şey midir? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu dükkanda ilk defa böyle bir iş yapıyoruz. Araç bizim müşterimizin ve bayan kullanıyor. O yüzden e, bize müracaat etti. Sürekli bakımları bizde oluyor. Şimdi aracı beraber kaldıralım arkadaşlar ve sizlerle beraber görelim. Aracın alt tarafını komple kontrol edeceğiz. İşlemlerimiz son hızıyla devam ediyor. Araçlarımız bizleri bekliyor. Böyle paylaşayım. Videoları sizlere tek tek oluşturacağım. Hepsini takipte kalın. Evet, bu kısımdan gözükmüyor. Burada pervane var, davlumbaz var. Aracı şu an konuşamıyorum. Aracı kaldıracağız lifte ve tek tek alttaki muhafazaları söküp bakacağız. Nedir ne değildir. Şöyle paylaşayım. Şurada belli bir sıvılar var bakın. Bunları da sizlere paylaşacağım.
Aracımızı çalıştırdık. Şöyle kaloriferini kapatalım. Evet, el frenini indiriyoruz. üç bin dizel aracımız. Şöyle dikkatli bir şekilde lifte doğru alalım. İçeride, yani bu kabin içerisinde koku çok yoğun değil ama aracın dışında ciddi bir şekilde koku var. Üzülüyorum. Sebebini de söyleyeyim sizlere. Kedi veya işte fare de olsun hiç fark etmez. Hiçbirinin ölmemesi gerekiyor. Aracın e, içini bir kontrol etmemiz gerekiyor aslında soğuk havalarda vesaire. Motor özellikle kaputa vurmamız gerekiyor. Bunlar önemli konular. Şimdi bakacağız ve göreceğiz. İnşallah manzara bizi kötü etmez arkadaşlar. Bir tane daha eski serviste böyle bir konuyla karşılaşmıştım. Ticari bir araçtı. Bir tane kedi maalesef pervaneden paramparça olmuştu. İnşallah bunda da böyle bir şeye denk gelmeyiz. Bakalım. Şimdi aracı kaldırıyoruz. Şöyle kaldırmadan önce ne yapıyoruz? N konumunda ve süspansiyonları bakın. Aracımız şu an üst seviyeye çıkıyor. El freni inik olacak. Gördüğünüz gibi vites boşta kilitleyeceğiz burada arkadaşlar. Yani süspansiyon yukarıda oluyor. Şöyle kaldırdı aracımız süspansiyonu. Stop edelim ve sizlere paylaşacağım. Bir dakika. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu an lift konumunda bu şekilde oluyor. Süspansiyonlar yukarıda olması lazım aracı kaldırdığımızda. Ee, Porsche Cayenne'lerde vesaire lift modu var. Bazı araçlarda lift moduna dikkat etmemiz lazım. Şimdi aracın takozlarını vurup aracı bir kaldıralım. Ve alt muhafazayı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Evet, çift maske çalışıyoruz. Normalde iş yerinde, burada çalışma ortamında maske kullanmıyorum. Ama bugün çift maske takıyorum. Sebebi de evet, arkada gördüğünüz, şöyle paylaşayım sizlere. Şöyle bir saniye abim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Range Rover üç bin dizel. Bu aracımızda üzücü bir durum var. Bir tane şu pervanenin olduğu bölümde kedi ölmüş arkadaşlar ve ciddi bir şekilde koku var. Müşterimiz de bundan rahatsız olup bize uğradı. Ve bu işlemi ilk defa yapıyoruz bu serviste. Daha önceki servislerde bunlar başımıza gelmişti. İnşallah bir daha da gelmez. Hayvan nasıl girmiş bilmiyorum. Çok kapalı bir sistem aslında bu aracın üstü. Pervane olsun, alt taraf olsun. Şimdi bir de alt tarafını kontrol edeceğiz. Sonra liften çıkartacağım aracı. Ee, sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Yerde sökeceğiz. Yüksek kalıyor. Hem de e, söktüğümüz zaman buraları detaylı bir şekilde yıkayacağız.
Şu bölümde bakın, şu bölümde kedi var. Onu sizlere göstereceğim. Ee, gördük ve cidden üzüldük. Şimdi sizlerle beraber de görelim. Lütfen aracınızı çalıştırmadan önce beş altı kere kaputa veya işte çamurluğa vurun ve bekleyin. Bak, e, o kadar e, soğuk da yok aslında. Kış ortamında değiliz ama ne zaman girmiş bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla şu olan olay belki bir hafta on günlük. E, hayvanın kanları da aşağı doğru, yani kartelin alttaki muhafazaya doğru akmış. Şimdi aracı kaldıralım, altında sizlere paylaşayım. Umarım faydalı bir bilgilendirme olur. Dikkat edelim. Hiçbir canlıya zarar gelmesin. Aracı kaldırıyoruz. Aracımızın sökme işlemlerine başladık. Bu aracı yaparken elim geri geri gidiyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle sizlere paylaşayım arkadaşlar. Yani üzülerek paylaşıyorum ama maalesef bu hayvan buraya nasıl girmiş bilmiyorum. Bakın. Oy oy. Ölümün soğuk yüzü arkadaşlar. Maalesef kedi buraya girmiş ve burada can vermiş. Burada kalmış. Yani buna, bu bölgeye nasıl girmiş bilemiyorum. Normalde çok kapalı bir sistem. Altı üstü. Altını da mesela açmıştık. Oradan da bulamadık. Şimdi buradaki parçamızı, pervanemizi vesaire sökmeye başlayacağız. Ve kediyi oradan çıkartacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araya sıkışmış ve buradan çıkamamış. Hatta şöyle ki uzun süredir burada kalmış. Üstünde bakın kurt bile var. Kurtlanmış artık ceset. Fan pervanesi ve turbo intercooler'dan gelen borularımızı söktük. Şuradan gördüğünüz gibi çıkartacağız arkadaşlar çekip. Çok derin bir koku var. Uzun zamandır hayvan yatıyormuş orada. Zaten videoda söylemiştim. Bakın şu üstünde kurtlanmalar oluyor zaten. Kurtları görebiliyorsunuz. Buraya nasıl girmiş gerçekten bilinmiyor ama ee, fan çalışınca, yani pervane çalışınca buradan kaçmak istemiş. Fakat hiçbir çıkış yok. Normalde şu gördüğünüz delikten girmiştir hayvan değerli dostlar. Ama bu çalıştığı için maalesef çıkacak yer bulamamış. Orada kalmış.
Normalde radyatör sıcak oluyor, yani su sıcak olduğu için hayvan üşümüş demek ki bu radyatörün sıcak olan bölgesine girmiş ve orada ısınmış. Ama maalesef e, araç çalıştığı zaman e, Range'lerde fan pervanesi direkt çalışıyor. Dolayısıyla bu da değerli dostlar direkt çalıştığı için, hatta şurası bakın kedinin tüyü var. Gördüğünüz gibi burayı kırmış. Şu kenarını kırmış. Burası çarpmış. Demek ki hayvan çıkmak istemiş. Çıkamamış. Şurada da var kedi tüyleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazdan çıkartacağız. Evet, yıkamaya geldik. Maalesef kediyi çıkartamıyoruz arkadaşlar. Kedi hamur gibi olmuş. Nereye tutsanız elinizde kalıyor. Çok uzun zamandır orada beklediği için vıcık vıcık olmuş. Normal şartlarda dışarıdan bir müşteri gelse bu iş inanın yapılacak bir iş değil ve yapılmaz da. Ama tanıdığımız olduğu için maalesef yapıyoruz. Şimdi köpük sıktık oraya ve tanzikle çıkartabildiğimiz kadar çıkartacağız. Elle maalesef gelmiyor. Derin bir koku var. İnanın ne mide kaldırıyor ne insan bünyesi bunu kaldırabilir. Çift maske var. Yine de yaklaşamıyorum fazla. Araca yaklaştığım zaman nefesimi tutuyorum. Tanzikle zar zor kediyi çıkarttık, poşete koyduk ve olduğu bölümden uzaklaştırdık. Her yeri kurt oldu. Tanzikle temizledik şimdi. Köpüğü sıktım, biraz bekleyecek ve tanzikle motoru yıkayacağız. Sonrasında aracı bir kenara yanaştıracağız. Şu an hala koku var ve yıkamacı arkadaşlar aracı yıkayamayacağını söyledi. Araç yaklaşık dört beş saat bekleyecek veya bir gün bekleyecek. Bu koku araçtan uzaklaştığı zaman sonrasında yıkama olacak. Aracımız yıkamadan geldi. Şöyle paylaşayım sizlere. Dışını da yıkattırdık. Motoru da yıkadık. Ama birkaç kalıntı maalesef aracın şu bölümünde var. Şuraları da bakın arkadaşlar. Işığı tuttuğum yerlerde nefes zor alınıyor. O yüzden nefesimi tutup böyle sizlere konuşuyorum. Buraya geldiğim zaman şöyle. Bakın şu bölümde de birkaç kalıntı var. Ve yani normal şartlarda o bölgede çalışılması biraz zor. Hem de ciddi zor. İmkan yok yani nefes alınması. Çünkü ee, söylemiştim. Hamur gibi olmuş. Temizleyebildiğimiz kadar temizledik. En azından koku geçtikten sonra orada herhangi bir işlem yapıldığı zaman temizlenir. O zaman rahatsız etmez. Ki aracın radyatöründe de sızıntı var. Yarın bir gün, belki bir hafta, belki iki hafta sonra, bilemiyorum tarihini. Belki bir ay sonra, üç ay sonra radyatör işlemi olacak bu araçta. Çünkü sızıntı var. Su radyatöründe Kaçak var arkadaşlar. Zaten şuradan baktığınız zaman bakın şu seyyarı yakayım. Su seviyesi şurada gözüküyor. Düşük. Şimdi söktüğümüz parçaları toplayalım ve aracın marşına basalım. Sonrasında aracımız teslim. Üzücü bir işlem, üzücü bir olay ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef olan oluyor. İnşallah tedbir olur. Parçalarımızı toplayalım. Devam edeceğiz. Değerli dostlar, aracımızı teslim ediyoruz. Aracımızın tüm işlemleri tamam. Şöyle sizlere paylaşayım, uzaktan yaklaşamıyoruz. Çünkü pervaneden koku hala geliyor. Birkaç gün anca bu koku çıkar. Bu işlemi de üzücü bir şekilde hallettik. Formen Motors kanalından herkese selamlar, saygılar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı günler dostlar.